Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve sahbihil müntecebin ve la udvana illa ala'z-zalimin. Efendim, dün veya evvelsi gün bu konuyu bugüne bıraktım. Özür dilerim. Bu konuları bir an evvel kurtarmam gerektiği düşüncesindeyim. Biliyorsunuz dersler halinde acaba bir dinin hak oluşunun konusunu 5 tane ölçüden bahsedeceğimizi söyledik. Birincisi mucizedir dedik ve onu bir takım itirazlar muvacehesinde mucizenin bir dinin hak oluşunun ölçüsü olmadığını burada beyan ettik. İkincisi ahlaktır dedik. Acaba ahlak bir dinin hak oluşunun ölçüsü olabilir mi iddiasını öne getirdik. Bunu da ispat ettik ki hayır. Ahlak da bir dinin hak oluşunun ölçüsü olamaz. Çünkü ahlak din dışı insanlarda da söz. Acaba güç, galebe bir dinin hak oluşunun ölçüsü olur mu? Onu dillendirdik. Ayet getirdik. Allahu Azze ve Celle mutlaka peygamberine ve iman edenlere dünya hayatında destek olacağını vaat ediyor ama her güç, her galebe o davanın hak oluşunun ölçüsü değildir dedik. Bununla ilgili bir takım örnekler de gösterdik. Dördüncüsü, acaba talimat bir dinin hak oluşunun ölçüsü olabilir mi? Onu bir önceki sohbetimizde ele aldık. Ve bu talimat meselesinin diğer üç meseleden çok çok önemli olduğunu beyan ettik. Fakat bunu da şu sonuca bağladık ki talimat da bir dinin hak oluşunun ölçüsü olamaz. Çünkü talimatlar çok çok farklıdır. Herkesin almış olduğu bir takım talimatlar vardır ve beşer kökenlidir, beşer kaynaklıdır. Böyle getirdik. Bu akşam üzerinde durup konuşacağımız mesele acaba bir dinin hak oluşunun ölçüsü itikat mıdır? Yani inanç, itikat bir dinin hak oluşunun ölçüsü olabilir mi?
Ona geçmeden önce şunu müsaadeniz olursa arz edeyim. Dinlerin hiçbirisi ötekine nispeten seçkin değildir. Yani dinlerden maksat semavi dinler, Yahudiliktir, Hristiyanlıktır, Muhammediliktir, İslam dinidir. Bunların hiçbirisi birbirine nispeten seçkin değil ayardadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim edilmesi hasebiyle dinler hemen hemen tek ölçektir ve hepsi de aynı ayardır diyebiliriz. Tabiri caizse hepsi 24 ayar bir altın misalıdır. Peki dini nasıl biz anlıyoruz? Dini hepimiz biliyoruz ki bütün Müslüman alimleri birkaç kısma taksim etmişlerdir. Yani bütün dinler, Yahudilik, Hristiyanlık, İslam dini birkaç kısma taksim edilmiştir. Bunlardan bir bölümü akaiddir, inançtır. Bir bölümü ahlaktır, davranış biçimleridir. Bir bölümü muamelattır. Muamelattan kasıt fıkhi ahkamdır, fıkhi hükümlerdir. Oruçtur, namazdır, efendime söyleyeyim hacdır. Bu tür şeylere biz muamelat diyoruz ve bunların hepsi birer slogandır. Bakınız, ibadettir demiyorum, slogandır. Buna lütfen dikkat edelim. Yani hepsi bir amaç için insanlar tarafından, ona iman edenler tarafından tatbik edilen hal ve hareketlerdir. Yoksa özü itibariyle bunlar ibadet değildir. Örneğin, İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namazı niçin kılıyoruz? Kılış nedenimiz çünkü namaz bizi bütün kötülüklerden, münker, çirkin işlerden sakındırıyor. Namaz haddatında o sakınmanın bir simgesidir, sembolüdür. Orucu niçin tutuyoruz? Orucu tutmadaki amacımız açlara, susuzlara, yoksullara el uzatmaktır. Eğer bunu yapıyor isek o oruç sembol olarak, simge olarak bizi düzeltir, doğrultur, yardım elimizi yoksullara uzatır. Ama hac, beni bağışlayın, burada hacla ilgili ben bir türlü bir şey bulamadım. Yani yıllardır üzerinde düşündüm. Hac acaba bir askeri eğitim gibi midir, bir talimat mıdır? Yani diyelim askerlikte komutan, hepimiz askerlik yapmışız. Askerlere mevzi kazdırıyor.
Niye kazdırıyor? İçtima yapıyor, dirsek temasına geçirtiyor. Burada amaç bir talimat, askerleri disiplinize etmek. Disiplinize etmektir. Neye disiplinize etmek? Bir amire itaat edip etmediklerini onlara talim edip öğretmektir. Bakınız, eğer haccı biz bir talimat olarak kabul ediyorsak, yani diyelim mahşeri efendim gösteriyor, eşitliği bizlere kabullendiriyor, şeytan melundan uzak durmayı bizlere öğretiyor, ırkçılığı, mezhepçiliği, milliyetçiliği, kavmiyetçiliği bizlerin üzerinden alıp götürüyor desek, yani ben şahsen arz ediyorum, buna katılmanız da gerekli değildir. Fakat orada ben o Türkleri Türk bayrağıyla mihraplarına, mihrap diyorum, ihramlarına takıp dolaşırken gördüm. Ne mutlu Türk'üm diyene sloganı attıklarını gördüm. Başka milletlerden, Pakistanlılardan, ötekilerinden, Afrikalılardan bazı hareketler görünce işin gerçeği baktım. Hac amacına ulaştıramıyor insanları. Ayakkabısını eline alıp şeytanı sanki şeytan <laughs> orada duruyormuş gibi taşlaması. Bizim Diyarbakırlı bir grupla şeytanları taşlamaya iştirak etmiştik. Orada Kürtçe küfür etmesi, ağzını bozması, ayakkabısını, terliğini ayağından çıkarıp ona saldırması. Yani baktım ki hac simgesel olarak da, sembolik olarak da insanlara hiçbir şey vermiyor. Yani askeri disiplinize etmek için bir takım askeri eğitimler verilir ve savaş anında da onun karşılığı alınır. O güzel bir eylem olur, güzel bir hareket olur. Ama düşününüz, ziraatla uğraşan öğrencileri düşününüz. Onun öğretim üyeleri götürüyor bunlara. Ziraat nasıl yapılır? Bitkiler nasıl dikilir veya ekilir? Nasıl derlenir, toplanır? Bunun talimatını veriyorlar ama öyle bir bitkileri bunlara ektirilebilir. Dolayısıyla ben bu hacılarımıza Allah inşallah kabul etsin ziyaretlerini. Acizane olarak şu tavsiyede bulunuyorum. Yani bir sürü para veriyorsunuz. Rehber ediniyorsunuz. Memleketinizi bir aylığına terk ediyorsunuz. İşinizi gücünüzü bırakıyorsunuz. Acaba neye gidiyorsunuz?
Disiplinize olmak için amirimiz olan Allah Azze ve Celle'nin, Resulü'nün emirlerine riayet etmek için bu işleri yapıyorsak, hacı diyor, merhum Doktor Ali Şeriati'den zannedersem hatırlıyorum, hacının diyor, haccının kabul olup olmaması dönüp geldikten sonra belli eder. Eğer kendisini disiplinize etmişse oradaki emirlere bir aylığına uyduğu gibi ömür boyu ömrünün sonuna kadar uymuşsa demek ki onun haccı makbuldur. İbrahim'e hacdır. Eğer uymamışsa, yine aynı tas, aynı hamam olmuşsa, aynen o ziraat öğrencileri gibi. Yani boşu boşuna boş şeyleri ekmiş, dikmiş, biçmiş, parasını rehberine yedirmiş, önderine yedirmiş, Yahudi asıllı Suudlara yedirmiş, öyle çıkmış gelmiş. Yani bilemiyorum, Allah kabul etsin mi diyelim, şeytan kabul etsin mi diyelim, bu hususta da biraz tereddütümüz vardır. Hasılı dini üçe bölür bütün din adamları. Ve bu sadece İslam'la ilgili değildir. Yahudilik, Hristiyanlıkta da öyledir. İtikatlar vardır. Yani her dinin inançları vardır. Efendim ahlak yani eylemsel boyutları vardır. Muamelat yani fıkıh hükümleri de vardır. Ki onları da arz ettim, ibadet değil. Bunların hepsi birer simgedirler. Slogandırlar. Peki itikat din değil midir? Bakın benim bu sözlerim biraz olsun derin düşünceyi gerektiriyor. Yani belirli o ezbere kitapları, o bilgileri falan bir an için sizden istirhamım aklınızdan biraz uzaklaştırın. Acaba itikat ki bize de öyle demişlerdi. Yani öğrencilik yıllarımızda bize öğretilen efendim din itikattır. Yani tevhiddir, nübüvvettir, meattır, imamettir, adalettir diye. Biz bu hikayelerle büyüdük. Oysa ki sonradan bir araştırma mantığıyla, aklıyla dinleri, dinler tarihini, sosyolojiyi ve onların üzerinden bu tür şeyleri araştırdığınız zaman bakıyorsunuz ki hayır. İtikat, inanç din değildir. Gerekçem nedir diyeceksiniz. Gerekçem şudur. Mesela düşününüz. Allah tasavvuru insanlarda çok farklıdır. Kimileri Allah'ın tek olduğunu tasavvur ediyor.
Kimileri Allah'ın iki olduğunu, seneviyet, iki olduğunu tasavvur ediyor. Kimisi Allah'ın üç olduğunu, teslis, Hristiyanlık gibi tasavvur ediyor. Kimisi Allah vardır diyor. Kimisi Allah haşa yoktur diyor. Kimisi Allah'ın sıfatı vardır. Adalet Allah'ın sıfatıdır diyor. Kimisi Allah'ta sıfat yoktur diyor. Kimisi, Müslümanlar üzerinden arz ediyorum, Allah'ın sıfatı zatının aynıdır diyor. Kimisi Allah'ın sıfatı zatından gayrıdır diyor. Yani bakınız, kimisi Allah'ın arşta olduğunu, gökte olduğunu, tahtın üzerinde oturduğunu, meleklerden ordusu olduğunu, elinin, ayağının, bacağının bulunduğunu, kıyamet gününde yeryüzünde kimler Allah'a secde etmiş, kimler etmemiş bunu öğrenmek için Allah'ın haşa biraz bacağını yukarıya çekip kıllarının, tüylerinin gözüktüğünü ve onu görenlerin Allah'a eğilebilip secde edebileceğini ve oradan Allah işte bunlar dünya hayatındayken bana secde eden kullarımdır bunu bileceğini, hiç secde etmeyen, ibadet etmeyenlerin domup kalacağını, damarlarının sertleşeceğini, yani o kadar bir Allah üzerinde arz ediyorum. Hele nübüvveti bırakalım bir kenara, meadı bırakalım bir kenara. Bir tek nübüvvet üzerinde bir sürü kültüre dayalı, tarihe dayalı, ecdada dayalı, çevreye dayalı, topluma dayalı inançlar vardır. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Rahmetlik babamla amcasının oğlu o kaçakaç döneminde Ermenistan'dan kaçıp geliyorlar Akyaka'nın Karahan denilen bir köyüne. Oraya yerleşiyorlar. Orası bizim doğu tabirle Terekeme köyü, muhtar da Terekeme. Bunların isimlerini nahiyeye yazdırırken babamın adını Ömer koyuyor, amcasının oğlunun adını Osman koyuyor. Bu bunlara çok etki yapıyor. Yani nasıl oluyor bizim adımızı Ömer Osman koyuyor diye. Neyse babam rahmetli biraz varlıklıydı. 4 sene köyden Arpaçay'a geceleri saat 4'te atını yediriyordu, içiriyordu. 3-4 saat yol gidiyordu. 4 seneye sıkılıyordu hakimin yanında, savcının huzurunda. Oğlum niye Ömer ismini değiştiriyorsun dediği zaman cevap bulamıyordu.
Yani diyeceğim bakın, eğer bir insan Şii bir ailede büyümüşse, Şii bir köyde dünyaya gelmişse, Şii bir toplum içerisinde efendime söyleyeyim dünyaya adım atmışsa, oturup kalkmış büyükleri ya Hüseyin demişse, ya Ali demişse, ya Fatime demişse, Ömer Ali'nin hakkını gasp etti sözünü sürekli söylemiş ise, bu adam mutlaka imamlara, 12 imama, Ehl-i Beyt'e dair özel bir takım ilgiler, duygular, inançlar besleyecektir. Hatta ehl-i sünnete baktığı zaman onlara gülecek. Af buyurun, ne kadar bunlar saf sefih insanlardır, aptal insanlardır diyecek. Niye Muharrem yası tutmuyorlar, ağlamıyorlar diyecek. Sünniler bunlara baktığı zaman ya bunlar ne kadar ahmak, saf, aptal insanlardır. Aradan 1400 sene geçmiş, hala ağlıyorlar, yas tutuyorlar, dövünüyorlar. Bunu söyleyecek. Efendime söyleyeyim, Mısır, Suudi Arabistan'a baktığı zaman televizyonlarda onların çok özür dilerim deve sidiğini sünnet olarak ilaç niyetiyle, şifa niyetiyle içtiğini gördüğü zaman faraza arz ediyorum, Japonlar, Batılılar ya bunlar ne kadar aptal insanlardır diyecek. Öbür taraftan Hindistan'da Hinduların af buyurun inek sidiği içtiği zaman Araplar onlara gülecek, onlar bunlara gülecek, itiraz edecekler. Be'irle bakarın ne farkı var? Yani be'ir, af buyurun, dişi deve demektir. Bakar inek demektir. Yani kardeşim sen dişi devenin sidiğini içiyorsun, bu şifa oluyor, ilaç oluyor da ben ineğin sidiğini içtiğim zaman niçin bu şifa olmasın diye aralarında çekişmeler, sürtüşmeler olacak. Batılılar her ikisine gülecek. Orta Doğu'yla Uzak Doğu arasında bu hususta çekişmeler olacak. Diyeceğim o ki itikat beşer mahsulüdür. Din mahsulü değildir. Russell ünlü batılı profesördür, filozoftur. Onun bir sözü var. Biraz da insanın aklına da oturuyor. Russell diyor ki din insanın aklını dondurur. Yani düşünmesine, geniş cepheden, farklı cephelerden bakmasına müsaade etmez. Çevresinden, ecdadından, geçmişinden neye almışsa o şekil üzerinde kalır. Ömrünün sonuna kadar onunla birlikte yaşar, gider diyor. Hakikaten Böyle bakıyorsunuz insanların bu kadar sabit fikirli olmaları, birbirlerini alaya almaları, birbirleriyle dalga geçmeleri, hepsi beyinlerinin, düşüncelerinin donmasındandır. Ve bunu da açıkça söyleyeyim. Allahu Azze ve Celle itikat üzerinden, inanç üzerinden hiç kimseyi yargılamayacaktır. Altını çizerek bir daha söylüyorum. Yani Allahu Azze ve Celle bir tane Çinliyi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin adını duymayan, İslam'ın ismini işitmeyen, Müslümanlığın ne olduğunu bilmeyen, sadece ziraatla, hayvancılıkla çoluğunu çocuğunu geçindirmekten ve bu düşünceyle çalışıp ömrünü tükettikten sonra bu dünyayı terk eden bir Çinliye gel de sen neden Müslüman olmadın? Neden İslam'ı seçmedin? Neden Kur'an'a iman edip ona amel etmedin diye bundan dolayı sorgu suala çekmeyecektir. Dolayısıyla bizler itikat din midir? Bu hususu çok iyi düşünmemiz lazım. Ve ben söz çok uzamasın diye bunu burada bırakacağım. İnşallah bir sonraki sohbetimizde ahlak dinden midir? Daha sonra ahlakın dışında muamelat dediğimiz ameli şeyler dinden midir? Bunları ele alıp inceleyeceğim. Bu sonuca vardık ki itikat dinden değildir. İtikatın temeli kültürdür, çevredir, ailedir, öğretidir ve insan tasavvurudur. Daha doğrusu beşer mahsulüdür. Yoksa Allah Azze ve Celle o kadar adildir ki, yani düşününüz, bir babanın 10 tane çocuğu vardırsa baba o 10 tane evladı arasında kesinlikle ayrım yapmaz. Hepsine eşit muamele eder, hepsine eşit muhabbet besler. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle bu yeryüzünde birbirinden farklı birçok inançlar vardır. Hatta şeytana tapanlar vardır, ezidiler vardır, ineğe tapanlar vardır. Ben çok ilginç konularla araştırma sonucu karşılaşıyorum. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavminin İcile, yani o ineğe, altın buzağıya tapışlarından yola çıkarak sosyologlar, tarih bilimcileri Hazreti Musa Aleyhisselam'ın tek Allah'a davet edip inandırdığı o insanları 3 günlüğüne terk etti. 3 gün sonra bunlar Samiri'nin yapmış olduğu altın buzağıya taptılar. Demek ki buradan yola çıkıyor ki bunlar putperest imişler. Yani Musa Aleyhisselam onlara o kadar hoşgörülü davranmasına rağmen yine de bakıyorsunuz insanda bir puta temayül vardır, meyil vardır. Bunların puta tapmalarından dolayı hiçbirisini yakmadı, yıkmadı, öldürmedi, tövbeye davet etti. Kimi rivayetlere göre birbirlerinizi katledin ama katilden maksat da kılıç çekip kan dökmek miydi? Yoksa ikna edip o içlerindeki putperestliği ortadan kaldırmak mıydı? Bunlar da ayrı mesele. Eğer bir programımız inşallah fırsat olursa bir programımızda bunları da dillendiririz. Hatta Firavun melunun "Ene rabbukumul a'la", sizin en yüce tanrınız, ilahınız benim sözünden yola çıkıp kimileri Firavun'un tek tanrılık iddiasında bulunması hasebiyle tevhidi çevresine öğrettiğini ama kendi nefsini tevhidin yerine koyduğunu söyleyenler de vardır. Bunu da inşallah Teala ileriki dönemlerde belki ele alıp inceleyeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.